Arkadaşlar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bakın burada bir şeye vurgu yapıyoruz. Diyoruz ki siyaset kurumları berrak olursa, kendilerini çok rahat bir biçimde tarif ederlerse ülkeye de katkı sunarlar. Milletimiz de huzur üzere onlardan hizmet bekler. Tarif ne demek? Bir defa koordinatlarını belirlemek lazım. Ben siyasette efendim mesela biz şunu söylüyoruz. Biz muhafazakar demokratlarız diyoruz. Kendimizi buraya konuşlandırmışız. Tarifimiz net ve dört umde koyuyoruz. Tek millet diyoruz. Tek bayrak diyoruz. Tek devlet diyoruz. Tek vatan diyoruz. Umdeleri sayıyoruz. Milletin bölünmezliği, vatanın bölünmezliği bu konularda tartışma mevzu bile açılamaz diyoruz. Kendimizi böyle tarif ediyoruz. Ama altılı masaya bir bakın. Bir hercümerç, bir karman çorman hal var. Kimin ne dediği belli değil. İşte şimdi İyi Parti ile aralarında bir kavga çıkmış. Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan'la kavga ediyorlar. İyi Parti'nin sözcüsü çıkmış diyor ki Ahmet Davutoğlu'nun söyledikleri düşünülemez. Zaten konuşulmadı da diyor. Masaya gelmedi böyle bir şey diyor. Yani açıkça Ahmet Davutoğlu'nu yalancılıkla suçluyor. Öte taraftan yine İyi Partililer efendim H D P ile müzakere edilemez. H D P'nin düşünceleri tartışma mevzu edilemez diyor. Getirip de anayasanın ilk dört maddesini tartışma konusu yapamazsınız diyor. Ka- kaosa, kargaşaya bakar mısınız? Şu hale bakar mısınız? Ve bunlar bu ülkeyi akılları sıra ortak bir şekilde yönetecekler. Velev ki yönetseler nasıl olur? Nasıl olur arkadaşlar ya? Buradan berrak bir sonuç çıkar mı? Bunun yanında C H P Genel Başkanı bakın dün askerleri tehdit ediyor. Askerlere hakaret ediyor. Askerler arkadaşlar bizim en yüksekte tutacağımız kurum askerler. Siz bunu nasıl tehdit edersiniz? Nasıl hakaret edersiniz? Sayın Cumhurbaşkanımızı alkışlamışlar. Sayın Cumhurbaşkanımız başkomutan, başkomutan. Askerlerin yaptığında ne var? Askerler siyaset yapmıyor. Yalan söylüyorsun sen Sayın Kılıçdaroğlu. Böyle bir şey olur mu? Ne siyaseti? Bir hak teslimi yapıyorlar. Vatan için, millet için düşülen kayıtlara alkışla yanıt vermişler. Ne var bunda? Bunda ne var? Bunların kafalarında, zihinlerinde bir defa vatan kavramını tarif eden bir efendim kavram yok. Yani ordu vatanın vazgeçilmezdir diye bir düşünceleri yok. Orduya dönük yaklaşımlarına bakın. Bundan dolayı millet mutazarrır, rahatsız. Fena halde rahatsız. Bizi arayan çok sayıda insan var. Şuna bir cevap verin deniyor. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun orduya dönük bu yaklaşımını başta da C H P'liler olmak üzere telin ediyorlar, kınıyorlar. Böyle bir rezalet olmaz diyorlar. Biz de bunu yapıyoruz. Biz de aynı şeyleri burada kayıt altına alıyoruz. Yapılan açıkça ama açıkça orduya hakarettir. Ordumuzu küçük düşürmeye çalışmaktır. Ordunun her bir ferdi bu hale itiraz ediyor. Askerinden generaline varıncaya kadar.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu seçim öncesi muvazenesini bütün bütün kaybetmiş. Ne diyeceğini bilmiyor ya. Böyle bir şey olur mu? Ve arkadaşlar, partiler kendilerini tarif etmeli dedim değil mi? İYİ Parti'nin genel başkanı. Şu hale bakar mısınız? Kurucusu olduğu bir isim. Şimdi ayrıldı. Zafer Partisi'nin genel başkanı oldu. O açık açık şunu söylüyor. Bana iki defa şunu söyledi diyor. İki defa teklif etti. Neyin teklifi? Kandil'e gitmenin teklifinde bulunmuş. Şimdi ortaya yere çıkıyor bunlar. Bakın, Meral Akşener Kandil'e gitmek ve Duran Kalkan'la görüşmenin teklifini yapıyor. Şu hale bakar mısınız arkadaşlar ya? Ne durumdayız? Yani kapalı kapılar arkasında hesap tutuyorlar. P K K ile görüşmenin hesaplarını yapıyorlar. Kandil'le görüşmenin hesaplarını yapıyorlar. Ama millete gösterdikleri yüz çok farklı. Millete gösterdikleri yüzde de Milliyetçi Hareket Partisi'ne hakaret var. Milliyetçi Hareket Partisi'ni milliyetçi olmamak gibi bir suçlamayla milletin önüne çıktılar değil mi? Oysa zihinlerinde ne varmış? P K K ile görüşmek varmış. Bu milletin on binlerce evladının katili, Kürt düşmanı P K K ile görüşmenin hesaplarını yapıyorlarmış. Millet de bunları şimdi daha iyi değerlendiriyor. Görüyor, daha iyi değerlendiriyor. Bir rezalet tabii arkadaşlar. Ve bu arada C H P'nin haline bir de bakın. Şimdi Anayasa Mahkemesi bir dava görüyor değil mi? Buna ilişkin Anayasa Mahkemesi'nin aldırmış olduğu bir karar var. Ne kararı? H D P'nin hazineden aldığı paraya bloke koydurma kararı. C H P hemen ona itiraz etti. C H P itiraz ediyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü H D P Grup Başkan Vekili eğer buna C H P'den bir itiraz gelmezse biz de C H P ile ilişkilerimizi ayrı bir zemine taşırız gibi bir ifade çıktı. Sırf H D P'yi kızdırmamak için hemen biz buna karşıyız diye açıklama yaptılar. Yani H D P bunlara rotayı çiziyor. C H P'ye rotayı arkadaşlar açık açık söylüyorum. H D P çiziyor. H D P'nin güdümünde bir C H P, H D P'nin efendim yol izinde yürüyen bir İYİ Parti var. Hale bak. Zaten Babacan'ın partisi H D P'nin önünde H D P'leşmiş. Öbürü derseniz ne dediği belli değil. Karman çorman bir hal arkadaşlar. Altılı masa öylesine tarif edilemez hale geldi ki. Bakın kendileri kendi yayın organlarında efendim bunları çok yüksekte tutan gazetecilere bakın. Bunlardan bir tanesi de benim hemşerim, ismini vermeyeyim ama televizyona çıktı açık açık. Her gün Cumhur İttifakı'na karşı olmakla maruf olan, bilinen bir televizyonda diyor ki efendim diyor ya bu Ahmet Davutoğlu'nun teklif ettiği yöntem uygulanabilir mi? Böyle bir şey olur mu diyor ya. Bu bir garabet diyor ya. Altı kişi Cumhurbaşkanlığı onay verecek. Cumhurbaşkanı da bu onaydan sonra alınacak kararları yürürlüğe koyacak. Böyle bir şey olmaz diyor. Herkes ama herkes bu garabeti görüyor, bu sevimsiz hali görüyor ve ve Millet İttifakı'ndan millet yaka silkiyor. Zillet İttifakı tarifi tam da yerini bulmuş oluyor. Bu kadarla yetiniyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.